Siz ikiniz de biliyordunuz değil mi? Siz ondan görüşüyordunuz.
Nereden bileyim ya? Tamam biliyorum da Alev Hanım'ın bildiğinden haberim yok.
Eğer başından benim haberim olsaydı işler bu raddeye gelmezdi.
Hmm. Erkeğin elinin kiri, sus kızım otur derdiniz.
Bana bak. Bana bak, benim içimdeki cadıyı çıkarma.
Ha bu çıkmamış hali yani. Okey.
Hanım sakin ol. Alev Hanım siz de çıkın isterseniz.
Sizin başka ne sırlarınız var ha? Sizin başka ne sırlarınız var? Anlatın bakayım be.
Yahu ne sırrımız olacak Pembe Hanım, delirme.
Senin en başından benim kocamda gözün vardı değil mi? Daha Fatih'in düğününde kocamı kolundan tutup dansa kaldırmandan anlamıştım.
Bana bak Pink Panther. Yaşına başına bakmam, kötü konuşurum, kendine gelemezsin.
Terbiyesiz küstah seni. Nereden geldiniz de girdiniz hayatımıza? Ailecek dadandınız be. Biriniz Fatih'i, ötekiniz Ömer'i, it kılıklınız biricik kızımızı yetmedi Leman'a. Hepsini baştan çıkardınız. Sana da kocam düştü değil mi? Ama asla asla izin vermem.
Bak laflarına dikkat et yoksa ben de etmeyeceğim.
Hanımlar lütfen.
Sen karışma Abdullah Bey.
Bir dakika Apo, bir dakika. Bir ne diyecekse desin, bir dakika.
Sen benim kocama Apo mu diyorsun ha?
Yahu.
Bırak! Seni arsız, namussuz kadın. Bana bak, ben senin gibileri çok iyi bilirim.
Ya.
Böyle paralı adamları karılarından ayırır, yuvalarını dağıtırsınız siz.
Canım, bak ben onu isteseydim çoktan yapardım. Sen benim sayemde bu evde duruyorsun, farkında bile değilsin. Ben istesem bu evin hanımı olurum, hanımı.
Sen ne dedin?
Apo senden boşandığı gün evlenirim onunla.